Arkadaşlar merhaba, Vipmoto'dan Mert ben. Bugün zincir temizliği, yağlaması ve bu işlem nasıl güvenli bir şekilde yapılır size ondan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Zincir bakımını yapmamız için bize lazım olan birkaç ürün var. Bir tanesi zincir temizleme fırçası, biri kullanılmış pis eski bir bez olabilir. Bir adet Motul C1 zincir temizleme spreyimiz, bir adet de Motul C4 zincir yağlama spreyimiz. Hazırsanız işleme geçelim. Motosikletimizin lastiği boşta. Öncelikle zincir temizleme spreyimizden fısır fısır sıkıyoruz. Böylece motorun üstündeki eski yağ, kurumuş yağ, artık çamura dönmüş yağ güzelce akıyor. Temizleme spreyimizi sıktıktan sonra zincir temizleme fırçamızı bu şekilde kullanarak zincirimizi güzelce temizliyoruz. Evet, zincirimiz temizlendi. Şimdi zincirimizi kurutmamız lazım. Bunun için de eski bir pis bir bezden yardım alıyorum. Yaparken parmaklara dikkat edin. Zincirin fazlasını alıyorum. Üstündeki ulaşamadığım kirleri bez yardımıyla. Evet, zincirimiz temizlendi. Şimdi en önemli kısmı yağlama. Bunu yaparken kesinlikle arka balataya, işte motorun olmayacak bir yerine bunu kullanmayalım ve aşırı fazla kullanmayalım. Bunu yaparken dikkatli bir şekilde zincirimize çok bol olmayacak şekilde uygulamamızı yapıyoruz. Baklalar arasına iyice geçtiğinden emin olalım arkadaşlar. O-ringler çok önemli. O-ringlerin yıpranmaması için zincirin her yerini yağlıyoruz. Önce ana göbekten, ondan sonra yan yüzeyden yağlamamızı yapıyoruz. Her yerin yağlandığından emin olduktan sonra işlemimiz bitmiştir. Ben kendi motorumda dahi Motul ürünlerini kullanıyorum. Motul'den çok memnunum. Bana kalırsa piyasadaki en performanslı motosiklet zincir yağlarını vesaire satan markadır. Dikkatli sürün. Kendinize çok iyi bakın.